Canlarım hepinize selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere akrep burçları için Kasım ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta akrep burçlarında neler var. Evet, ben de akrep burcuyum arkadaşlar. Kendim için de dinliyorum. Bakalım neler var. Şimdi e, senin e, büyük bir özlem çektiğini görüyorum. Bu kişiyle de aranızda bayağı bir sorunlarınız var. Aslında bağınız çok kuvvetli ama birbirinizi de kırmaktan e, kendinizi geri çekmiyorsunuz. Yani bu insan gel gitti bir insan. E, iki tarafta da inat var diyor bakın. Hem sizde var hem karşı tarafta var ama bir o kadar da aranızda büyük bir çekim var. Yani bu insan sizi kolay kolay bırakamaz ama e, aradığınız, istediğiniz sevgiyi de e, öyle yaşayamıyorsunuz arkadaşlar. Çok çabuk ya vazgeçiyorsunuz ya arkanızı dönüyorsunuz. Böyle birisinden bir adım alabilirsiniz. E, geçmişte ama bitmiş olarak gözüküyor fakat duygular devam ediyor diyor bakın. Yani tutku var aranızda, çekim gücü var olarak gözüküyor. Evet, bu ateş burcundan olabilir karşındaki insan ya da işte e, hava burcundan da olabilir. Kesinlikle e, sana çok değer veriyor aslında ama e, bir o kadar da inatçı bir insan. Kıskanıyor da seni. Bayağı bir kıskanıyor da. Aklındasın yani. Bu insanla e, kopukluğun olmuştur ama seni her yerde düşünüyor gözüküyor. Sen de öylesin. Şimdi sen yoğun bir insan olabilirsin Akrep Burcu. Şu sıralar işlerin yoğunlaşacak. E, kısmetin de güzel çıkmış. E, ummadığın yerlerden de eline gelecek paraların da var. Ve yeniliğe de açık olacağını görüyorum. Yani yeni düşüncelere, yeni fikirlere de açık olacaksın. Ee, şimdi senin hayatında güzel şeyler olacak fakat sen e, ne istersen onu yaparsın. Etrafında seçenekler olacak. Hani iş konusunda da böyle olacak. Ee, senin e, doğru kararlar vereceğini görüyorum, inanıyorum. Bak, fincanın dibinde bir e, birisi var. Orada bekliyor. Yani bir erkek enerjisi. Hani benim bakımlarım evli bekar, e, kadın erkek ayrımı yapmaksızın bakıyorum arkadaşlar. Beni dinleyen kimse de yani bu karşındaki erkek şu anda. Bir erkekten destek göreceksin demek istiyorum. Ama bu zorlandığım bir konuda yardım göreceksin ya da işte seni e, belki bir işe girmekle alakalı önünü açacak. Belki bir başka bir şeyden sana bir destek olacak, almak istediğin belki bir e, niyetin var. Onda da destek olabilir.
İşte de destek olabilir. Artık sen bir destek göreceksin ama bir bekleme enerjisindesin şu an. Ve e, bu kişi sana önünü açacak yani. Şansını daha da çok arttıracak. Şans demişken burada da e, tam kenarda böyle bir e, balıklar var. Balık değil yani balıklar var. Küçük küçük böyle kısmetlerin var dışarıda sana geliyor. Bir de elin bollaşacak sanki, para harcamaların çok olabilir. E, ama düşünerek harca arkadaşım. Hani bir e, sonra da zorlanabilirsin. Çok çabuk para harcayacaksın. Gelirin de çok, giderin de çok olacak. E, ama kısmetin de çok. Hani böyle balıklar peş peşe böyle küçük küçükler e, senin e, bu sıralar hem harcamalarında hem gelirinde, kazancında da artış olabilir. E, sadece ayağını yorganına göre uzatmanı sana tavsiye ediyorum. E, sen bir birikinti yapmak istiyorsun, bir niyetinle alakalı. Bir de kutlama mı var, doğum günü mü var? E, burada bir ortamlar, kalabalık ortamlar gözüküyor. Sevildiğini görebilirsin. E, arkadaş ortamlarında kırgınlık, küslük varsa adımlar alabilirsin. Güzel çıkmış bu hafta senin için. Fakat e, baş ağrıların çok sık olabilir. E, ıslak tutmayın e, saçınızı. Erkek de olsanız, bayan da olsanız, yani kafa kısmınızda e, bu havalar e, sizi çarpabilir gözüküyor. E, ve yarın baş ağrıları çekebilirsin arkadaşım. O yüzden dikkat et. Ya da boyun ağrıları çekebilirsin. Uyku düzenin belki düzensiz, e, burada bir e, sıkıntıların olabilir gözüküyor. Uyumaya çalış arkadaşım, dinlenmeye çalış. Senin buna çok ihtiyacın var. Özellikle okuyorsan, beni dinleyen, e, okuyan arkadaşlarım, e, odaklanman için güzel uykuyu alman lazım. Bak çok önemli bir haftadan geçiyorsun sen. Yani sınav haftan e, olabilir ya da çalışıyorsan, okumuyorsan da çalışıyorsan da yoğun olabilirsin. Odaklanman için gerçekten uyku düzenine çok ihtiyacın var görüyorum. Mesafeli yollarla iletişimin olacak. Belki burada bir sevdiğim var, belki bir yakınım var. Artık kim ise mesafeli yollarla iletişim, telefon işaretleri yoğunlaşacak. Ve senin bir sağlıkla alakalı bir sıkıntın var. Hatta birkaç sıkıntın var. Bu ne olabilir? Ee, mide yanmaları ve ayrıca e, boyun kısımlarınızı çok görüyorum. Yani bu sıralar e, yastıktan mı ya da ceryanda mı kalıyorsunuz bilemiyorum, ne oluyorsa boyun kısımlarınızda ağrı çekenlerinizi çok hissettim bu bakımda. Ve e, kuru öksürük.
Yani en ufak bir şeyden e, böyle rahatsızlıklar çekebilirsin arkadaşım. Saydığım sebeplerden dolayı. H harfi çıkmış. H harfi. Evet, H harfi var. R harfi var. Ve e, E harfi çıkmış arkadaşlar. Evet, E. Yani e, bu kişilerle görüşmen olabilir. Küssen barışma ihtimalin olabilir. İsmin içerisinde ya da baş harfi olabilir bu e, harfler. E, arkadaşım, senin özlem duyduğunu görüyorum. Karşı tarafın da seni özlediğini görüyorum. Ama hep aynı şeyleri yaşadığın konular seni artık yoruyor. Sevsen dahi sen birine eyvallah çekebilirsin. Yani yol verebilirsin. Çünkü sana bir artık bir şey yoktur. Hani nasıl desem, bir yaklaşımı yoktur. Ya da işte gelirse bile bu seni sevindirmeyebilir. Hani biliyorsundur tekrar gideceğini belki ondan, ama seviyorsun. Karşı taraf da seni seviyor, buna alışmış. O yüzden. Bunların artık değişmesi gerekiyorsa senin de değişmen gerekiyor. Bu davranışları görmek istemiyorsan. Senin kafanda başka birisi de var. Ama bu kişiyi aşk anlamında sevmiyorsun ama davranışları, <clears throat> pardon, hareketleri hoşuna gidiyor olabilir. Yani senin ilgini çekiyor olabilir. Ama kafanda da birisi var. Unutamadığın kişi. Ne önünü görebiliyorsun, ne geçmişindeki olan kişiyle bir şeyler yaşayabiliyorsun. Şu an bir böyle bir tıkanıklığın var. Kararsız kaldığın için. Ama karar vereceksin. Ben de sana ne diyorum arkadaşım? Bir akrep burcu olarak sezgilerin çok açık. Senin kendine güven. Sadece kararlı ol. Neye karar vereceksen. Eskiyi bitirmek istiyorsan gerçekten keskin ol. Evet, aklında olabilir ama ben artık düzelemem, önümü göremiyorum diyorsan keskin ol, öyle birine evet de. Çünkü mutluluğu çok hak ediyorsun. E, alışkanlıklarından zor vazgeçersin Akrep Burcu. Ben biliyorum seni. Ama e, bir şeyleri de kabullenirken acı da çekersin. Belki şu anda istediklerin olmuyor. İstediğini yaşayamıyorsun ama artık bir dönüm noktasındasın ve karar vereceksin. Yani sana iyi gelen şeyleri hayatında isteyeceksin. Net ol, net olan ne varsa, net olmayan ne varsa da sevsen dahi e, çıkartmak isteyeceksin. Yani artık ben değişmek istiyorum diyenlerinizi hissediyorum. Çünkü huzur istiyorsun arkadaşım. Huzur bulamadığın ne varsa uzaklaştırabilirsin etrafından. Bu bir arkadaşın olabilir, ailenden birileri olabilir, aklındaki kişi olabilir. Hani e, sana kendini iyi hissettirmeyen ne varsa kendinden uzaklaştırabilirsin. O soğukluğu da sen verebilirsin.
Ben böyle gördüm. Ama seni merak eden birileri var etrafında. Çok da gizli hayranlık hissediyorum. Ee, bazılarının farkındasın, bazılarının değilsin. Çünkü kendin istememiş olabilirsin, teklif almışsındır. Bu hayranlıkları görmüş olanlar var. Ama kiminiz de bilmiyorsunuz daha. Etrafınızda sizi beğenen, e, ama bunu sen hissedersin. Dikkatlice bakarsan hissedersin. Şimdi para konularında şansın gerçekten çok açık. E, para gelecek, para çıkacak ama bereketlisin. E, yatırım amaçlı bir düşüncen var ya da yatırımın varsa burada da sevineceksin. E, çoluğun çocuğunla alakalı evli olup da çoluğu çocuğu olanlar ya da ayrılmış olup da çoluğu çocuğu olanlar, belki bir evlilikten çıktın. Hani beni herkes dinliyor çünkü arkadaşlar. Ee, çocuklarla alakalı mevzular gündemde olabilir. Hani bir takım beklentiler olabilir. Sizden çocuğunuz bir şey bekleyebilir. Ya ilgi ya işte maddi anlamda e, yardım, destek. Yani olabildiğin kadar olman gerekiyor arkadaşım. Ya da işte üzülüyorsan e, karşındaki kişi, yani çocuğun, evladın, e, o da üzülüyor gibi. Ama bir takım bir şeyler yoluna gidecek arkadaşlar. Önceki gibi değil. Her şey bir düzene gidecek, girecek gibi. Evet, yar ve yardımcınız olsun. Güzel Allah'ım yardım etsin sizlere, hepimize. Burada bir e, iç huzursuzluklarım var ama bu senin içinde olup bitiyor gibi. Çok düşünceye dalma arkadaşım. Çok düşündüğünde yanlış kararlar verebilirsin. Ama tez canlı da olma. Hani bir anda da kararlarını verme. Özellikle önemli konularda bu hafta düşünerek hareket et ama insanlara çok e, fikir sorma en azından. Kendi düşüncelerinle kararlarını ver diyor bakım. Yeni iş yeri açanlarınız olacak, yeni işe girenleriniz olacak ya da iş başvurusu yaptıysan buradan güzel bir sonuç alabilirsin. Ee, olumsuz cevap aldıysan da arkadaşım pes etmiyorsun çünkü şanslı bir haftadasın. Her an her şey olabilir. Yeni işe girenlerde ise de başarı var. Hani burada seviliyorsun ya da göze geliyorsun. Ee, yeni işe girenleriniz olmuş, alışma sürecindesiniz ama e, rahatsınız. Daha da rahatlayacak <clears throat> gözüküyorsunuz. Pardon. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Ee, videonun altında teşekkürler butonu var. Oradan da bana destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.